Herkese merhaba ponçikler.
Herkese merhaba Ponçikler. Bugün arkadaşlar yine aktifiz ve bugün arkadaşlar beraber ne oynuyoruz?
Break Story.
Evet arkadaşlar, bence her Roblox kanalının çekmesi gereken bir oyun e, Breaking Story. Evet, ben yiyeceğim ya, birazcık acıktım.
Ama dik ama dikkat et, onun şeyi bitmesin, cipsleri bitmesin, yoksa enerjin kalmaz.
Tamam.
Biliyorsun canın için kullanıyorsun.
Tamam. Şıbılık şıbılık. Yok yok. Oo, çok lezzetli. Vallahi bunu da yesim geldi şimdi ya. Bir ısırık aldım ama bilmiyorum, belki yemeye devam ederim. Bu arada arkadaşlar belki bunu bir videoda bitiremeyebiliriz. Bu yüzden belki part iki de yükleyebiliriz.
Evet.
Bilmiyoruz. Çünkü bayağı bir otuz dakika sürüyor, sür, otuz dakika sürüyor diye biliyorum. Aa, ben bir de ben bütün atıştırmalıkları al, aldım sanırım. Bir sürü atıştırmalığım oldu.
Ben yukarıyı araştıracağım. Yukarıda bir şeyler var mı diye.
Ben de çekmeceleri karıştırıyorum.
Yukarıda bir şey yok. Aa, burası.
Aa, anahtar buldum bir tane. Bu anahtarı mı?
Aa, Basement key'i buldum. Şimdi açmam lazım.
Tamam.
Yani depo anahtarı.
Dışarıda kalmayın lütfen. Ay dışarıda kalmayın.
Ve şimdi her şey daha yeni baş. Arkadaşlar burada kafam çok tombiş. Çok tatlı.
Ben açacağım, ben açacağım. Kapıyı ben açacağım.
Tamam. Kim o? Tamam, ben senin yanında durayım.
Ya. Ben açacağım.
Bu kız açmaya çalışıyor. Kim gel?
Ya. Bu kız açtı.
Pizzacı! Bize pizza getirmiş.
Ay duyduğuma göre sahte pizzacı varmış.
Hiç haberlerde öyle bir şey yazmıyor.
Evet.
Allah Allah. Ama normal birine benziyordu.
Google'da yazsın.
Ben de alacağım.
Ben yedim çoktan.
Ay çok lezzetli margarita pizza.
Ha. Senin senin canın kaç? Benim benim bu kadar.
Benim de yarımda.
Aşkım. Çilekli lollipop, limonlu lollipop, karpuzlu lollipop yersin aşkım.
Abi iki yüz elli tişört kaç T L?
elli dokuz doksan san san san.
Şaka yapıyorsun. Kargolar şeffaf mı?
Şeffaf.
Peki görebilir miyiz bro?
Gel bebeğim. Kargolar şeffaf. Yurt içi kargonun yerini biliyorsun bebeğim. Devam et.
Canım da istemiyor. Skip. Skip atın.
Ki.
Neyse gidin yatalım.
Ya haberliği çok merak ediyorum. Ay ama en çok karanlık ya. Annelerimiz babalarımız da bizi bırakıp.
Gel yeşil odada yatalım. Çünkü yeşil oda hiç saldırıya uğramıyor.
Tamam.
Duyduğuma göre saldırıya uğrayacağız.
Ne?
Ay.
Saldırıya mı uğrayacağız?
Aa.
Ay ben öyle şeylerden korkayım işte, bebeğiz.
Ben çıkacağım.
Nerede bu?
Açın kapıyı.
Ah, açtım. <gasps> Aa!
Ana, duydun mu? Pembe oda saldırıya uğramış.
Ne? Kim saldırı yaptı ya?
Allah Allah.
Bilmem.
Ay ama bizi saldırı sesi duymadık.
Evet, çünkü biz yeşil odadaydık.
Ya hayır, camlarını kırmışlar pislikler. Araba kazası olmuş arkadaşlar benim orada. Araba kaza yapmış. Bir dakika.
Ee, Meksika sen...
Maxi Loşen. Senin adını söylüyorlar.
Evet.
Anons yapılıyor, anons. Gece oluyor.
Ses deneme bir iki üç, ses deneme bir iki üç. <gasps> Sakın pizzacı açmayın, şimdi geliyor.
Ya o yüzden anons yaptılar.
Yok şimdi gelmiyor, şimdi gelmiyor, pardon.
Ya ben bir dışarıya bak. Lan.
Değil, üç pizza kaldı, üç pizza kaldı, lütfen gel.
Pizza.
Tarafa otur, şu tarafa otur.
Tamam. Ya pizzaya bayılıyorum arkadaşlar.
Aa zaten üç kişiyiz, hepimize gelecek ki.
Evet. Ne? Kişi miyiz? Bu kadar az kişi miyiz? E bizle beraber bir sürü kişi girmiş çalıştık. Aa kedicik Kayamel. Kayamel hoş geldin.
Of,
Oh yummy yummy çok güzeldi. Ay, ay korktum bir anda. <gasps> Ne oluyor?
kaçın kaçın kaçın. Dur bir dakika. Oh hayır, oh hayır. <gasps> Bak camdan bak. Arkadaşlar cama bakın.
Ya ben çok korkuyorum arkadaşlar, koruyun bizi. Dışarıya. <gasps> Ah, Oklar kim?
Görüyor.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Yapayım da beni ayakta çağırmasın. Ay, ay nasıl yapacağım ki? Ha piş, ha piş.
Bak çekmeceler hareket ediyor.
Allah'ım ne oluyor?
Ben yapıyorum ben.
Ya neden korkutuyorsun beni Max?
Bak sana da.
Aa, gel buraya.
Dur yine yine şey oluyor ya.
Max, Max çabuk gel. Çabuk gel. Üzerime geliyor.
Buraya sardırmıyorlar.
Emin misin?
Eminim bak. Kimse yok.
Bir dakika.
Neyse ben bilgisayara bakacağım.
Ya, ya nereymiş bizi neden bu geziye çıkarttı?
Ben Roblox oynayacağım baba.
Tamam. Ay, sanırım bu kimse gelmedi.
Çabuk çabuk. Ay sakın ama işte bu sefer geliyor pizzacı. Ama otomatik açacak. Ben o yüzden şuraya saklanacağım.
Ah, ay, ay ne yapacağım arkadaşlar, ben çok korkak biriyim ya. Vallahi benim şaldıracak bir şeyim de yok. Bir tek leşim var. Leşimi acaba onların kafasına mı döksem?
Gel burası gel gel. Burası. Bak şuralar, şuralar güvenli alan.
Tamam, bu yağı giyiyorum.
Herkes oraya giriyor ama buraya giriyor. Burası daha güvenli. Mutfağa gelmeyecek.
Aa, bu dede.
Sek, scary'leri yani korkunçları.
Gerçekten korkunç.
Bence hiç korkunç değil.
Ama çok çirkin ve kötü. Aa, yanımızdaki büyük abimiz onunla dövüşmeye gidiyor. Onu nasıl koruyacağız?
Dövüş. <gasps> Aa, dur, hareket edemiyorum ben.
Hayır Max.
Ben hareket edemiyorum.
Max.
Ben hareket edemiyorum.
Max. Seni hareketsizleştirdi, ben ne yapacağım? Leyi, pişleri, git buradan.
Oy.
İnanmıyorum, tek kaldım. Hayır.
Neyse ben burada bekleyeceğim.
Leyi.
Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Kemal bana hiç inanmadı. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı.
Pişlik. Aa! Bir şey. Aa! Ölmedi. O zaman lobiye dönelim.
Evet, lobiye dönelim. Pıçık.
Evet arkadaşlar. Umarım aynı server'a gelmiş. Evet, aynı server'a geldik. Evet, şöyle öne geçelim. Biz. Troll fesi bir kızımız var.
Evet Ponçikler, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Evet.
Öldük ama e, dayanmaya çalıştık. Breaking Story'nin part ikisini çekeceğiz arkadaşlar.
Umarım.
Evet, umarım bir gün görüşürüz ve çekeriz. Sizleri çok seviyoruz.